Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmetto. Arkadaşlar bugün doksan dokuz gün hayatta kalmaya çalışacağız. Yanımda Roblox'tan var.
Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Roblox'ta bugün Ahmetto'ya ormanda doksan dokuz gece oynayacağız. Ne haber Ahmetto?
İyiyim valla, ben oyunu öğrenmeye çalışıyorum. Şimdi Roblox'tan bunları kesebiliyoruz mu? Hayır.
Hayır, bunlar çok kalın Ahmetto, nasıl keseceksin bunları lan, yere avuç açtın, nereye gidiyorsun, gel buraya. Gel incelere gel gel gel, ben sana öğreteceğim hocan olarak, gel buraya. Bak bak.
Tamam, ben, ben biraz ağaç kestim ama olmaz mı?
O hayır, bunu gel gel buna vur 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 buna vur vur vur. Evet çok güzel. beş kişili bir girdik.
Şimdi Roblox'tan.
Efendim bak F'ye basacaksın yerde. Al kütükleri. Ben iki tane aldım. Bunlar sana. Bak yerde tohum var. Ona da E'ye bas. Ağaç kur oraya. Aferin Ahmetto, hemen yapıyorsun.
Aa, tamam.
Eline sağlık.
Tamam tamam. E, sayende öğrendim Roblox'tan.
Ya.
Şimdi, e, arkadaşlar ben bu oyunu hiç bilmiyorum ama şunu anladım. Biz doksan dokuz gün hayatta kalmaya çalışırken hem açlıktan ölmeyeceğiz hem de galiba böyle misafirlerimiz olacak gibi, değil mi Roblox'tan?
Ahmetto ben açlıktan ölmüştüm geçen sefer, biliyor musun? <laughs>
Hadi ya arkadaşlar, o bölümü izlediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben izlemiştim bu arada, hatırlıyorum.
Arka...
<laughs>
<laughs> Teşekkürler arkadaşlar. O bölümde hemen etiketlerde çink diye üste çıktı şu an bakın. Ahmetto'nun kanalına da abone olmayı unutmayın bu arada. Açıklamalara bırakıyorum Ahmetto'nun kanalında.
Arkadaşlar abone oldukça büyüyoruz. Aha bir şey oldu.
O, o Oha, nasıl yaptın Ahmetto?
Ateş yüzde yüze ulaştı. Harita büyüdü.
Ya sen bu oyunu biliyorsun ya.
Ya arkadaşlar tavşan. Aha tavşan. Aha.
Vur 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 tavşana.
Ha, et çıktı.
Eti, eti pişir.
Aha yedim.
Hayır yeme. Pişirmeden yeme. Canın gitti Ahmetto.
Aa canım gitti. Ne yapacağız?
Ahmetto dikkat et. Ahmetto Bey sıkıntı yok. Daha çok gitmedi ama bak benim gibi açlıktan ölme ikinci günden. Biraz et biriktir. Onları kaynatalım şeyde.
Aa tamam.
Kaynattıktan sonra da yiyelim.
E, etleri nerede biriktireceğim? Nereye koyacağım? Sandık var mı oyunda?
Etleri... Hayır Ahmetto, etleri ateşini oraya at. Orada birikiyor. Bizim aç köpek arkadaşlarımız yemezse biz kendimiz yeriz. İnşallah yemezler.
Aa, kesin yerler. Biz kaç kişiyiz? beş kişiyiz.
Oo, nereden gelirler?
Olsun.
İki kişi oyuna girecektik. Niye böyle oldu Ahmetto?
<laughs> Arkadaşlar bu arada Roblox'tan kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Roblox'tan bayağı bir takipçisi oldu.
Teşekkürler Ahmetciğim. İnşallah senin kanalına da çok güzel aboneler gelir.
Ya yine yedik ya. Ay, ben bu etleri nasıl taşıyacağım? Yine yedim yanlışlıkla.
Ahmetto dikkat et. Aman diyeyim bak, zehirleneceksin, öleceksin. Nereye gidiyorsun Ahmetto? Birazdan gece çökecek. Bak gel gel. Buradaki radyoyu falan alıp böyle F'ye koyunca Ahmetto çuvalına şey yapabiliyorsun. Ne denir ona?
Ne yapabiliyor?
Ee, craft yapabiliyorsun şeyinde, biliyor musun? Oh kurt geldi Ahmetto. Ahmetto kurt bana.
Oh, oh, gel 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 gel.
Aha. Oh, Ahmet onu kesemeyebiliriz, dikkat et.
Aha, vur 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 kestik.
Vur tamam.
Ne yapacağız şimdi bunu?
Oh bifteği çaldım Ahmet. Bunları Ahmetto ben hepsini aldım, bir tane bıraktım sana. Al yerde bak. O, Ahmetto koş koş, ateşe koş, karanlık oldu.
Tamam tamam ben öğrendim. Aha.
Cadı bize saldırmasın.
Aa ölüyoruz.
O yaratık geyik. Oh, kaç kaç kaç.
Aa, arkadaşlar göz gördüm şurada sanki. Nerede o gözler? Ha yok, yakında değil.
Gelir. Ahmetto gel buradan pişmişleri ye bak gel. Bunlara basarsan şey olacak. Canın yükselecek, bunlar pişmiş. Oh.
Aa tamam, full benim. Şimdi bu eski radyoyu ne yapacağız?
Ahmetto şimdi bak şimdi bunu tutup Tutup da götürebiliyorsun, şey de götürebiliyorsun Ahmetto. Hani üstüne tutup basılı tutup sürükleyebiliyorsun. Ateşe doğru bak mesela attım, gördün mü, pişti. Bak şimdi radyoyu buraya götürüp bıraksın Ahmetto.
Aa, tamam tamam anladım. Aa, geyik, geyik geldi. Geyik değil bu, başka bir şey.
Nerede? Ahmetto bak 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 ne yapacağım şimdi, bak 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 şimdi bak.
Ne yapacaksın?
Bak şimdi bak izle.
Oha cesarete bak.
Hop.
Oha ölecek.
Oh, bak nasıl kaçıyor, bak nasıl. Gel lan buraya. <laughs> Açlıktan ölmeyeceğim bu sefer.
Aa, aa, nasıl yaptın onu?
Kaçtı tamam Ahmetto, tam çok da şov yapmayalım. Ahmetto üçe bas bak, üçe basınca elinde el feneri oluyor.
Hani olmadı.
Sende yok mu? Bak bende var. Nasıl el fenerim, güzel mi?
Aa bende yok. Niye bende yok?
Ya Ahmet Ahmetto sen garibansın, daha yeni başladı ya öyle.
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum Roblox'tan.
Ondan ikinci günden ölmen lazım açlıktan.
Ya of ya. O, o zaman ağaç kesmeye devam edelim çünkü ateş birazdan sönecek.
Evet. Evet hadi Ahmet de hızlıca şey yapalım, büyütelim ateşimizi. Sen onları topla, ben de yandaki ağacı keseyim. Bizim arkadaşlarımız da fena oynamıyor Ahmet de.
Tamam.
Baksana ateşi geliştiriyorlar.
Oo, evet ben de harladım iyice.
Aha eline sağlık.
<chuckles> Kayıp.
Hadi gidelim hemen. Aha bizimkiler bebek kurtarmış. Aferin lan bizimkilere. Vallahi güzel oynuyorlar bu oyunu. Şimdi am...
Oo, helal olsun. Aa kurt geldi.
Neredesin Ahmet de, göremiyorum seni. Aha.
Kurtlar geliyor.
Oğlum, oğlum uzak dur lan Ahmet To'dan. Uzak dur lan, uzak dur lan.
Uzak dur lan bizden.
Ha, Ahmet To'yu yedirmem size.
Adamsın kardeşim.
Aa, Ahmet To ayıp ediyorsun. Seni her zaman koruyacağım.
Arkadaşlar biz daha Roblox'tan da ne oyunlar oynayacağız ne oyunlar.
Ne oyunlar oynuyoruz Ahmet To? Brainrot çalmaca seviyor musun? Benim takipçilerim Brainrot çalmacaya bayılıyorlar.
En sevdiğim oyun. Arkadaşlar onda da dördüncü seviyedeyim biliyorsunuz. üç, üç müyüm ya? üçüm ben daha üç.
Üçsün Ahmet To ama, ama bak benim takipçilerim videolarını merak ediyor.
Of ya.
Niye atmıyorsun sen video bakayım?
Ee, açacağım açacağım. Her gün video bundan sonra. Her gün saat dörtte video.
Dörtte mi? Ben dört buçukta atıyorum Ahmet To. Niye benden önce atıyorsun? Seni çakal.
Ya sen de. Aa bebek var burada. Ta tipe bak çok tatlı.
Nerede? Aa Ahmet To tut onu, tut onu, tut onu, getir bizim hemen ateşe doğru.
Hayır, biz, bizim evde zaten.
Ha bizi dedik Ahmet To, onu bir kurtardık zaten. Niye böyle yapıyorsun?
Tavşan ayağı istiyor burada.
Evet Ahmet To, şimdi tavşan ayağı bulacağız.
Hmm.
Niye? Bize mızrak ya da geniş çuval ya da el feneri verecek. Hadi gidelim bulalım. Hemen tavşanların kafasını lap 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 yap böyle. Pat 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 yap.
Tamam. O bize ne verecek dedin?
Hepsini mızrak, geniş çuval, iyi bir balta.
Ne verecek? Oo, şaka yapıyorsun.
Onlardan birini.
Hemen hemen bulacağım.
Ay hemen hemen bul Ahmet To. Hızlıca bulalım. Lan kurt. Oğlum yere git lan. Ha, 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 ha. Oh.
Arkadaşlar yalnız bizim şey gidiyor ha. Robloxistan.
Ne oldu? Ne gidiyor Ahmet To?
Bizim ateş sönüyor yalnız.
Nasıl sönüyor? Sönmemeli.
Vallahi sönüyor.
Ahmet o zaman biraz odun at.
<gasps>
Ben çünkü burada sana tavşan ayağı arıyorum.
Aha tavşan ayağı buldum ben.
Buldun mu? Oha ben bulamadım. Nasıl buldun lan? Ulan acemi şansı mı var ya?
<laughs> Ya işte.
Olamaz böyle. Konet'ten Ahmet de olmaz böyle bak ha.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi tavşan ayağı bulduk götürüyoruz.
Ahmet de.
Aa götüremedim ama ya.
O Ahmet de Abidin ölecek.
Yalnız bu ateş gidiyor ha.
Abidin ölecek. Abidin ölme Abidin. Bizim bak beşinci kankamız ölecek. Koş Abidin. Abidin hemen.
Ben şimdi ne istiyorum? İyi çuval istiyorum.
Ne istiyorsun?
Oo çuvala bak. <gasps> Yanlış dedim hepsini.
Ahmet de.
Aa, yine yanlış dedim hepsini.
Ya. Ahmet de gel gel, ben sana pişirdim bak burada taze taze ama hepsini yeme tamam mı? Canın dolunca diğerlerine de bırak. Nerede bizim?
Kurt kürkü lazım. Tamam benim canım full şu an.
Şunu alayım da şu Abidin'e götüreyim.
Kurt kurt lazım bana. Kurt nerede?
Aa Ahmet de dikkat et.
Gel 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 kurt. Aha kurt buldum.
Neredesin? Bulamadım seni.
Civata. Civata buldum bir tane.
Sen bizi cıvata sandın. Ha, bakacağız Ahmet de.
Oo, kurt kurt beni öldürüyor.
Sen neredesin lan?
Allah.
Oğlum nereye kayboldun?
Aha.
Geliyorum yanına, dur sak- sakın yere düşme Ahmetto.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok, düşmedim hiçbir yere ama kurtlar beni öldürüyor galiba. Sağ üstteki benim canım mı?
Harita yapmışlar mı? Yapmışlar. Evet, ee, evet Ahmetto. O öyle olması lazım. Öyle yanlış hatırlamıyorsam Ahmetto. Benim canım hiç gitmediği için.
Ee, o benim canımsa ben ölmek üzereyim.
Ahmetto sen sanırım biraz noobsun. <laughs> Çabuk koş. Ateşin orada ben sana bir sürü şey yaptım. Alev yaptım. Lan öleceksin.
Aa, ölüyoruz ölüyoruz. Aa.
Hayır hayır sakın yeme onları. Koş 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 ateşe koş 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 koş.
Yemedim.
Koş koş Ahmetto ölme. Düşme Ahmet'im.
Aha. Aha. Hayır hayır hayır, sıkıntı yok, <laughs> düşürdün.
Yürü yürü yürü. Çabuk. Koş koş koş.
Arkadaşlar şimdi canımızı fullleyip tekrar kurt keseceğiz. Oo, bifteklere bak.
Şimdi bak ben hepsini pişirdim sana. Güzel güzel mangal yaptım Ahmetto sen ye diye.
Ama bunlar çok az can çoğaltıyor ama ya.
Bak. Olsun yavaş yavaş Ahmetto çileği de ye. Ye böyle al ağzına Ahmetto.
Hemen yedim. Oo, biftek.
Cıvatayı atayım ben buraya.
Ben bunların hepsini yiyeyim mi?
Aha.
Ha yo, canım çoğalıyor zaten şu an.
A canın çoğalacak Ahmetto yavaş yavaş.
Tamam, sıkıntı yok.
Onlara da bırak Ahmetto. Senin karnın birazcık aç sanırım.
Şimdi arkadaşlar ne oluyor lan?
O Ahmetto.
Bir yerde onun derinliklerinde bir şeyler var. Tamam, boş ver şimdi bir saniye.
Ben atladım Ahmetto'cum onu.
Şimdi arkadaşlar burada tavşan tuzağı bilmem, bunlara gerek yok yani. Bana şu anda öldürmem lazım.
Ne yapıyorsun Ahmetto, neredesin? Ah buradaymışsın, iyi.
Ben, ben buradayım.
Ya bak bak deli gibi oynama.
Ee, Roblox'tan ben, ben neden bir şey mi geliyor?
Hayır Ahmetto bilemezsin. Belki kötü bir şey gelecek. Dikkat etmelisin bence.
Yo yo yo, hiçbir şey yok bence.
Oo, bak belki arkanda kötü bir şey vardır Ahmetto.
<laughs> Korktum korktum.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi kurt kesmemiz gerekiyor belli ki. O adam kurt istedi benden çünkü.
Kurt kürkü istiyorsan ben attım üç dört tane şeye bak bizim ateşin yanına Ahmetto'cum.
Canım full. Aa tamam, dur alıyorum. Evet, o lazım bana.
Ya Ahmetto ben seni düşünüp oynuyorum. Bak kendimi geliştirmeliyim, hep seni geliştirmeye çalışıyorum.
Ya işte gerçek bir öğretmen ya Roblox'tan.
Ya Ahmetto ben...
Hani hiç yok burada kürk.
Ahmet nasıl yok? Bak burada Ahmetto bunlar ne? Bak bak getirdim sana bak.
Aa, bu kadar büyük bir şey miymiş bu? Tamam.
Evet Ahmetto.
E o adam nerede?
Ay, Ahmetto adam sadece sabahları geliyor ama.
Adam yok.
<laughs>
Aa tamam, bunu da öğrendim.
Ya Ahmetto sen bu oyunu yavaş yavaş öğreneceksin. Biz seninle bir Renault çalmacada nasıl oynayacağız acaba?
Vay, efsane oynayacağız ama sen çok güçlüsün. Arkadaşlar herkes Secret Brainrot'unu çalmaya çalışıyor Roblox'tan. O sebepten bayağı sıkıntı yaşıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar geçen gün Ahmet'te olmasa çalıyorlardı buraya notumu ya. Sağ olsun kurtardı bizi. O hainlerden.
Aa, her zaman.
Sağ olasın Ahmet hocam.
Her zaman kardeşim benim, her zaman. Şimdi ben bu kürkü bu nereye vereceğim bu kürkü?
Adamsın sen.
O adam yok burada yine.
E, Ahmet de o eleman gelecek bir ara ama ne zaman gelecek ben de emin değilim. Kafasına göre gelip gidiyor Ahmet de o.
Hmm, o zaman ben şimdi gideceğim. Burada mantar evi var bir tane, ona giriyorum.
Diyor ki o eleman Ahmet de kanka diyor senin bana borcun vardı. Kürk, kürk borcun vardı kanka diyor. Kürkü getir bana diyor kanka diyor.
Kenke, kenke.
Kanka.
Aa, benim elim var ya et dolu et. Aha burada bir tane şey var. Melek var.
Ne var Ahmet hocam?
O melek olsa iyi yine. Tipe bak.
Melek Mosso mu var Ahmet o?
Dükkan.
Nasıl yani?
Aha çilek tohumları veriyormuş bize.
Konserve veriyor. Nerede? Ya Ahmet Ahmet onları ben toplamıyorum ya çiçeği.
Çi- çiçek çiçek tohumları. Ya ne yapacağım ben çiçeğe?
Yani bana göre değil Ahmet hocam.
Ben de uğraşmıyorum ya. Dur bakayım. Burada tuvalet gibi bir şey var.
O sandık. Yap Ahmet o zaman tuvaletini. <laughs>
Aha.
<laughs> Ya arkadaşlar buradan nereye gideceğim ben şimdi ya? Buralar çok garip ha. Bu neymiş be?
O Ahmetto bir tane yerden mızrak buldum.
Aa, yaratık. Yaratık var bir tane burada.
Kopar kafasını Ahmetto, saldır ona adamım. Hadi bakalım.
Aa, bir şey söyleyeceğim Roblox'tan.
Söyle bakalım. Allah belanı vermesin lan lan.
Aa işte oydu. Ya- yaratık oydu işte.
Ama aldım bak. Oh, bak elimde ne var Ahmetto.
Ben bakayım. Aa, bende yok işte onlar ya.
Ya Ahmetto.
Ben yapacağım dur şimdi. Hemen hallediyorum.
İstiyorsan sana verebilirim mızrağı Ahmetto.
Şurada istemiyorum ama ben bulacağım zaten. Aa, tüfek mermisi buldum.
Ahmetto parayı buldun ha. Tüfek mermisinin tabanca silah oluyor.
Ya.
Silah kullanmak için. Ahmet bu arada benim canım gidiyor Ahmetto. Böyle çilekleri milekleri.
Neden?
Ee, çilek yemem lazım. Yemedim. Aç kaldım.
Gel gel gel, bende bir sürü yemek var şimdi bak.
Oo, Ahmetto zenginsin ha. Şöyle ben biraz tavşan keseyim.
Ya tamam, ben doydum.
Oh, aha tavşan bulduk.
Bir şey söyleyeceğim, o adam gelmedi ya.
Ay da Ahmetto gelecek o, sen sakin ol biraz.
Arkadaşlar ben şimdi birazcık şöyle avuç mavuç toplayayım bari. Birazdan açtan ölmeyelim çünkü.
Evet, o işte bir tane daha çocuk yokmuş Ahmet, onu da bulalım bakalım. Nerede? Kara indiba çocuk diyor. Nerede diyor. bin yüz kırk iki metre mi?
Aa, şimdi Roblox'tan şimdi aa, ateş yükseltmemiz lazım. Benim baltam çok kötü ya. Dur.
Evet Ahmet, onları yükseltemedik bir türlü ya.
O, o adam nerede, o adam gelse yükselteceğim de.
Bak Ahmet de bizimkiler harita yapmış. M'ye basınca haritan gözüküyor, haberin olsun. M'ye basarsan harita gözükecek.
Hmm, tamam ben neredeyim burada? Aa, burada sandıklar var.
Evet, bizimkiler de açmış bunları.
Ha işte biz açmadık, ondan hiçbir şey bulamadık. Ben oyunu bilmiyormuşum ya.
Hmm. Abi, Ahmet de sana bir tane daha mızrak buldum, getireyim mi?
Öğreneceğim tamam.
Fazladan bende var zaten.
Getir getir. Aa, sandık açıyorum. Vallahi sandık açıyorum.
Aç bakalım. Ne geldi? Söyle bakalım.
Mızrak.
Oo, şaka yapıyorsun.
Yemin. Ama nereye gitti? Düştü bir yere. Ana arkadaşlar kaybettik.
Ye, basılı tutsun Ahmet o.
Yok, kayboldu.
Nasıl kayboldu? Neyse ben getirdim sana, gel.
Vallahi.
Aleve doğru gel Ahmet o.
Vallahi kayboldu ha. Ulan şaka gibi ya. Mızrağımız kayboldu arkadaşlar. Görüyorsunuz işte böyle bir oyun bu ya. Ha gece olmuş.
Maalesef böyle gece oldu.
Gece olmuş arkadaşlar.
Neredesin sen? Biri gel. Oğlum sen gelmedin Ahmet o, neredesin?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
İyi geldin şükür.
Buradayım.
Oh sonunda valla seni öldürecekler sandım. Allah nasıl yağmur yağıyor.
Aa, ateş ateş sönüyor mu böyle?
Oo. Yok birazcık sönecek Ahmet hocam, böyle üstüne geçersen sönmüyor bak. Üstünde dur ateşin, yağmur sana yağsın. Ne?
Bu neymiş ya?
Gelsene buraya.
Mavi. Yok yok gelmeyeceğim ben. Ben biraz ağaç toplamam lazım.
Aa, dikkat et bak Ahmet de valla bir yanına ıh yapıverirler sana.
Aa, bunlar sulu galiba.
Ya susuyor ya Ahmet de, ondan olabilir bence.
Dur bakayım. Oo, odun çok ıslak diyor. Ne yapacağız?
Ateş ekleyemiyorsun diyor. Evet Ahmet de, yani odunu kurutmamız lazım bence. Bence odunu kurutmamız lazım Ahmet de.
Hmm. <laughs> Bence de öyle ama nasıl yapacağız?
Vallahi onu sen bileceksin Ahmet de, o kadarını da.
Ama kardeşim bu oyunu sen öğretiyorsun bize yani.
Her şeyi biz mi bilelim? Aa, ve Ahmet de ben ikinci günden ölüyorum, o kadar da iyi bilmiyorum bu oyunu Ahmet de.
Öyle düşün. Altıncı gündeyim la ben.
Oh, işte Ahmet de ben de altıncı gündeyim, aynı oyun oynuyoruz ya. <laughs> Ahmet de.
<laughs> Aa, hepinize yeni bir girişim böyle.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> O arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunda ben bence iki gün içinde, yani iki video sonrasında bence süper bilgili bir adam olacağım. Çünkü Roblox'tan sayesinde.
Ya teşekkür ederim Ahmet Hocam ama ben maalesef o kadar da iyi bilmiyorum bu oyunu. Sen daha iyi biliyorsun bence şu an bile benden. Bu arada bak çarpanımız dört x oldu.
Aha.
onuncu gündeyiz Ahmet Hocam.
Vallahi ama o kötü bir şey yaklaşıyor, bu gece geliyor.
Vallahi yemenime koruyan. Oo.
Hadi bakalım geçmiş.
Ahmet Tut silah bulabilirsek güzel olur. Bunlar var ya bize Fena yapacaklar bize. O yüzden dikkatli oyna bak. Bunlar bir saldırıyorlar. İnsan gibi saldırmıyorlar ya.
Ama bu adam nerede ya? İşte ben onları bilmiyorum. Ayrı konu, adamı görmem ki mızrak falan yapayım.
Hangi adam Ahmet Hocam?
Dur neyse, şurada bir yerde sandık varmış, oraya gideyim.
Ahmet de ben sana mızrak bıraktım bir tane. Dalga mı geçiyorsun? Ateşin yanında var. Git bakın biraz. Al oradan, söyledim ya sana.
Aa, tamam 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 gideceğim, dur. Şu sandığı da açayım.
Ahmet hiç dinlemiyorsun beni. Hiç dinlemiyorsun beni. Olmaz böyle bak.
Ya işte oyunu bilmediğim için odaklandım.
Ya ya olmaz böyle.
Roblox'tan.
Beni dinlemezsen nasıl gelişeceğiz? Arkadaşlar Ahmet To'ya kızıyorsanız hemen bir tane yorum atın. Kızgın atın Ahmet To'ya.
<laughs> Aa arkadaşlar bakın zırh buldum. Aha.
Oha zırh nasıl buldun lan? Vallahi sen çok şanslısın Ahmet To.
Ya ya işte böyle oynanır bu oyun. Şimdi bak başka şeyler de bulacağım.
Vallahi Ahmet To arkadaşlar Ahmet To bu işi biliyor ya.
Ya Ahmet Dogücü.
Ahmet To arkadaşlar eskiden de böyle garip garip oyunlar oynuyordu. Ben hep böyle farklı oyunlar oynadığım için.
Aa
Lan ne oluyor? Ahmet To neredesin?
sana da zırh buldum da nerede, alamıyorum yanıma ya. Nasıl taşıyacağım ben bunu?
Alamazsın ama üstüne basılı tutup taşıyabilirsin. Ahmet To taşı hemen bana, güçlenelim.
Ama tamam, ben de mızrak buldum zaten.
Ahmet To o günü devirdik bile, bakalım ne kadar gidebileceğiz.
Aha, oha burada bir sürü biftek var.
Oo, onlara gerek yok Ahmet Tocuğum. Biz de buluyoruz burada, hemen kesiyoruz. Sen neredesin şimdi? Ben ateşin orada sana bir tane el freni, bir tane de mızrak buldum. Bak hepsini getirdim sana.
Tamam, hepsini getiriyorum ben de Roblox'tan.
Getir getir.
Şimdi bir sandık daha açtım. Güçlü el feneri çıktı. Tamam geliyorum şimdi. Oğlum neler var oyunda.
Gel bakalım. Sevdin değil mi oyunu Ahmet Tocuğum?
Evet çok sevdim. Geliyorum şimdi oraya doğru. Bana şimdi bu mızrağını da aldım mı çok güçlü olacağım ben. Zırhım var. Güçlü el feneri. El feneri ne işe yarıyor gece? Yani geyik kaçıyor mu?
Ahmet To o yaratığı korkutup kaçıyor. Aynen öyle. El fenerinin en güzel tarafı o.
Tamam, bende en güçlüsü var bir de. Öyle düşün.
En güçlü el feneri. Bir eski değil yani, güçlü ha.
Hayır, en güçlüsü var.
Oha nasıl oldun lan onu?
Ya ben bulurum işte. Ahmet Dogücü.
Vallahi Ahmet To.
Gel gel, zırh getirdim sana gel.
Nereye getirdin? Dur ben şuradan bir tane kömür alıp geliyorum hemen. Ateşimizi yakalım Ahmet To. Sen hiç uğraşmıyorsun ateşte. Ben uğraşıyorum hep.
Hayır hayır ben uğraşıyorum bak, buraya bir sürü günlük getirdim bak.
Uğraşıyor musun? Ben göremiyorum seni ondan. Oha bir tane şey.
Yo yo bak bak yaktım bayağı. Akrep kabuğu ne ya?
A- ateşine geri dön.
Ha.
Hadi Ahmet To ateşimize geri dön. Bak saldıracaklar bize. Hepsini öldürmemiz lazım onların.
Vallahi ama ne- dur mızrak nerede? Ha burada. Mızrak.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar ya bu biraz önce gelen adam gelmediği için baltamı iyileştiremedim ya.
Ahmet Toş zırh nerede Ahmet Toş?
Şurada.
Nerede?
Aa, aa burada burada gel bu.
Hah, evet.
Bak iyi. Oh tamam.
Hadi bakalım giydik onu. Hazır mıyız?
Bu neymiş ya? Bunlar ne? Geliyor adamlar geliyor.
Hadi gelsinler bakalım. Bizimkiler nerede? Yakında. Oha Ahmet Toş nasıl aydınlatıyorsun ortalığı?
<laughs> Bayağı iyiymiş ha.
Bayağı iyiymiş harbiden.
<laughs> Ha, adam da zırh getirdi.
Ha bak bir de helal olsun. Aha geldi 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 Ahmet Toş dikkat et arkanda.
Hey ya hey ya. Gelin lan gelin lan.
Oh bunu alıp yakalım böyle.
Para.
Evet vallahi para geldi.
Bu ne? Vallahi bunu ne yapacağım ben ya?
Yok, aa bizim adam vuruyor. Vurma lan, vurmayın lan kankamıza. Oh.
Gel lan. Aha aha. Ha o bizim adamlardan birisi güçlü baksana.
Evet tüfeği var Ahmet To. Vallahi Ahmet To bu kadar hızlı gitmiyordu.
Bunu ne yapacağız?
Vallahi onu ben de ilk kez görüyorum biliyor musun? Daha önce bana denk gelmedi o.
Bunu nasıl çıkartacağım buradan ya?
Hop, Ahmet To Çuvala tutup F'ye bas.
Neyse.
Ondan sonra yak onu.
Allah.
Yak yak yak. Oh.
Bu ne işe yarıyor acaba ya?
Ne ne işe yarıyor Ahmet çocuğum?
O, o şey işte. Bak bu.
Ne?
Bak kırık da var bak. Ha, bundan bir şey öğreteceğiz.
Bak bunu alıyorsun, bak bak gel buraya götürüyorsun.
Tamam dur.
Craft yapıyorsun burada. Bak bunu böyle parçalıyor, bak gördün mü? Mortarları da alalım şuradan.
Aa tamam bir dakika ben buradan.
Bunları ya bunları geçtim.
Hmm.
Ben daha hiç craft yapmadım biliyor musun? Hep böyle şey koydum. kırk yedi tane craft olmuş. Dondurucu var. Ayı tuzağı bile var ya.
Aa bakın ben bunu birleştirdim şimdi. Burada bir tane oldu. Süper.
Ya güçlendirme bir bir işlemsiz radar. Aa, odun modun lazım biraz. Neyse Ahmet de onları bulacağız işte.
Güçlendirme pedi falan yapabiliyoruz bak. Yapsak mı acaba?
Evet. Çok güzel oluyor onlar. Aha tavşan ayak diyor. Ulan tavşan ayağım vardı benim. Ah burada. Tamam. Ahmet o eleman geldi senin Ahmet hocam.
Aa, ah, adamın dibi gel buraya. Neredesin? E ben nerede kürk? Ha burada.
İyi balta, iyi çuval. Çuval seçeyim bence ya, değil mi Ahmet hocam?
Evet evet. Aa, bence çok iyi oluyor. on beş tane şey yapabiliyorum ben. Aa bir dakika.
Aha kurt kürkü de var.
İyi balta. İyi balta olsun bende.
Eski çubuk, iyi balta, mızrak hepsi var. İyi balta olsun şimdi.
Şimdi ne istedi? Alfa kur kürkü. Nereden bulacağım ben? Aa adam yattı yere.
Nerede?
Alfa kur kürkü lazımmış. Ha, ha ben onları biliyorum. Şuradalar.
Ama oradan çok çıkmıyor Ahmet hocam. Dikkat et. Oo nasıl yağmur ya.
Ay ay.
Ya Ahmet de güzel değil mi yağmur?
Aa ben ölüyorum. Ölüyorum dur.
Nasıl öyle?
Yemek açlıktan.
Ahmet yemek ye. Ahmet o. Ahmet hemen keseyim şunları.
Hemen hemen.
Al bunları aldım.
Tamam gel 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 gel.
Koş ateşe koş koş koş.
Tamam.
Ateşe atacağım ben şimdi, rahat ol.
Ben ben buraya var ya bak bir sürü şey attıydım biliyor musun?
Gel gel. Gel gel. Attım bak. Al al al. Ye ye. E'ye bas. E'ye E'ye bas Ahmet o.
Vallahi var ya.
Oh nyam nyam nyam.
Sen de olmasan var ya. Bir şey söyleyeceğim.
Ahmet ayıp ediyorsun. Efendim Ahmet hocam.
Ben ben buraya biraz önce bir sürü et attıydım. Hepsini yemişler.
Ahmet de bunlar aç köpek gibi yiyorlar ya. Gel alfa kurt bulacağız şimdi.
Evet ya.
Bakalım nerede bu alfa kurtlar?
Gel gel burada vardı biraz önce gel.
Geliyorum arkandan. Normal kurt değil ama bak alfa kurt kırmızı oluyor onların kafası.
Tamam Alfa, tamam onu buldum zaten ben. Aa, Abidin öldü.
Oha bizim eleman öldü. Abidin belliydi Abidin öleceksin. Çapından büyük iş yaptın Abidin. Ha, azıcık yapalım.
Gel gel gel.
Ha, kozetlendim. Oğlum bir dakika geliyorum Ahmet hocam. Neredesin Ahmet? Heh, buradasın. Alfa değil ki Ahmet o, o şey kurt. Yoz kurtu Ahmet hocam.
Biliyorum biliyorum ben şunu almak için yaptım ya.
Aha gel gel gel. Alfa burada var sanki. Bak şurada alfaya yakın bunlar. Bak şu büyük olan. Kocabaş var ya. Oh oh of of.
Aa vallahi o.
Ahmet vuruyor. Ahmet vuruyor. Buna. Oh lop. Evet kestim.
Gel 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 gel. Aha kürkü çıkmadı ama.
Hemen aldım.
Tüh.
Küçük evet bunları alayım. Etleri Ahmet. Yiyiriz bunları Ahmetciğim.
Vur vur vur.
Vurdum Ahmet rahat ol.
Roblox'tan.
Hop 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 hop.
Tamam.
Aldık bunları da.
Roblox. Aa burada var gel. Gel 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 gel.
Geliyorum hemen. Bekle beni.
Allah Allah.
Aha iyi ölmedi.
Aha.
Ahmet o canın yarıya düştü bak. Dikkat et. Benim de canım çok az. Hadi gidelim. Yoksa öleceğiz şimdi.
Bence de gidelim. Aa burada bir şey var.
Al onları bak şuna dikkat et. Kurt saldıracak. Ben kaçıyorum Ahmet o canım çok az çünkü sen de kaçmalısın bence.
Aa kaçıyorum kaçıyorum. Tamam ben birlikte saldırı sandım. Tamam kaçıyorum.
Yok kaç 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 koş. Oğlum öleceğiz lan ne saldırması.
<laughs> Ya ama hala açlıktan öleceğiz bence.
<laughs> Koş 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 çok aç kaldı. Benim açlığım yoktu canım çok az Ahmet hocam.
Arkadaşlar şu anda bir sürü yemeğimiz var. Oha gece de yaklaşıyor. Tamam sıkıntı yok.
Evet vallahi.
Kütük kütük bir şey söyleyeceğim.
Allah'tan senin el fenerin çok güçlü.
O kütük yoksa eğer ne olacak?
Kütük bulup şey yapmamız lazım. Büyütmemiz lazım Ahmet hocam.
Aa tamam bunlar büyütmüşler zaten baksana.
Oh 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 oh. Oh oh oh. Baksana şuna. Aç karnını doyursunlar. Kaç tane attım ya.
Tamam ben de yaptım bayağı şey.
Birazcık ben...
Tamam bak abi biz neler bulduk geldik ya.
Ahmet ben biraz ağaç keseceğim ya.
Bak neler bulduk geldik görüyor musun?
Bizimkiler beşte duruyor. Abidin'e bak yeniden canlanmış. Ulan Abidin. Ulan Abidin.
Arkadaşlar iyi balta nasıl şimdi bakalım. Yani çok bir olayı da yokmuş ya.
Yok be Ahmet de hızlı kesiyor bence güzel. Tık dört beş. Bak hemen beşte kesiyor.
Bu geyik geldi mi bizi direkt öldürüyor mu hemen?
Yok Ahmet de birkaç tane vuruyor ondan sonra öldürüyor. Yani rahat ol. Hemen öldüremiyor. Oha.
O ne lan? Aha, aha geliyor arkadaşlar.
Geyiğe bak nasıl ağzını açıyor. Oha. Ahmet de ben de buraya ilk kez geliyorum. İzleyelim bakalım.
Aha uyanmış.
Uyandı diyor.
Hadi bakalım Ahmetto dikkat. Şimdi bundan sonra.
Arkadaşlar uyandığına göre artık biz daha da dikkatli olmamız gerekiyor demek ki.
Evet.
Ya ben sana bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunu bilmeden bu kadar ilerledim. Bilsem neler yaparım yani.
Ahmetto vallahi sen çok fenasın ya.
Ya biliyoruz bu işi ya.
Ya vallahi biliyorsun bu işi Ahmet hocam ya.
Arkadaşlar ben normalde hayatta kalma oyunlarını çok iyi oynarım. Bunu da çok iyi oynadım. Başka ne oynayacağız burada?
Ahmetto vallahi bu çok çok ama yani en güzeli ormanda doksan dokuz gün bence.
Hayatta kalma oyunu çok mu burada? Çoktur tabii ya.
Bizim takipçilerim de benim onları daha çok beğeniyor tabii ki de.
Tamam o zaman.
Ahmet dikkatli ol bak ben şeyden ses geliyor.
Ya sen beni korursun ya. Bir şey olmaz, ne olacak?
Evet fener tutuyorum sağına soluna ama.
O ne ya? Geyik sesi geliyor.
Evet Ahmetto dikkat et o yüzden. Yakınımızda bir de.
Oğlum ben öyle bir aydınlatıyorum ki her yere.
Ya Ahmet de vallahi harbiden güneş gibisin ya.
<laughs> Güneş doğuyor sanki. Ya Ahmetto gücü işte.
Ahmetto gücü gerçekten Ahmet hocam. Şimdi bakalım.
Tamam ben bayağı kütük buldum.
Aa ne yapacağız şimdi o zaman Ahmet hocam? Ne oluyor? Aha geyik burada.
Craft yapacağım.
Ahmet geyik burada Ahmetto. Aa oğlum yürü git lan. Ha? Ben bir iki mızraklayacağım onu.
Cidden buradan oğlum var ya biz var ya.
Ne yürü. Ee, vallahi kaybolduk. Kaçtı hemen korkudan Ahmetto çok korkakmış bu geyik.
Ya ya işte aa bu ne? Bataryası bitiyor benim elimdekinin.
Evet yerde bir tane de şey var.
Ha.
Eski koydum ben ne olur ne olmaz diye Ahmetto. Ama bir tane daha mızrak vurdum.
Ya bunu buraya bırakacağız.
İş yapmaz.
Bir saniye arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Şimdi buraya. Tamam.
Ahmet o. Ne oldu?
Oo bak neler yaptım bak. Bir sürü şey yaptım.
Ne yaptın? Ahmetto ben bir tane alfa kurt buldum, onu kesmeye gideceğim şimdi, sen orada dur. Ben hemen onu kesip geleyim.
Şimdi yemek yapmak için bence şunu yapmalıyız. Var mı bundan? Yok. Tamam yapacağım ben bundan.
Ahmet o, Ahmetto, Ahmet o.
Aa arkadaşlar şimdi burada bir sürü sandık var. O sandıkları almaya gideceğim ben. Aa bir tanesi buradaymış hatta.
Dikkatli git Ahmet hocam.
Bakalım. Hiç sıkıntı yok. Biz her şeyi yaparız.
İyi bakalım.
Nerede? Hani yok.
Ahmetto yemek yemeyi unutma.
E, burada sandık yok ki.
Bilemezsin belki vardır Ahmet hocam.
Hmm. Yemeğim full değil. Aa, değilmiş. Ama çok az da değil yani.
Ben bol bol et toplayıp geliyorum yanımıza.
Tamam.
Hop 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 hop. Öl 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 öl. Kurt. Hop. Tamam. Alfa kurtlar bayağı vuruyor.
Tamam. Ku- Abi kurtlar artık var ya çok basit benim için.
Ahmetto sen bir kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yarım Ahmet hocam.
<laughs> Sen bokla... Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi burada sandık bulmaya devam edeceğiz. Aha vallahi burada var. Aa bakın bakın. Burada kaç tane biftek var baksanıza. Oha. Bayağı buldum.
Ahmetto kaç tane buldu? Aha Ahmet de öldüm ya. Ahmet de öldürdüler beni.
Nasıl öldün?
O burada saldırdılar bana, suikast yaptılar.
Ya nasıl öldün ya?
<laughs> Ya Ahmet de Ahmetto bir şeyler yapıp canlandırman lazım Ahmetto.
Nasıl canlandıracağım seni?
Ben gidiyorum biraz ağlayacağım. <laughs> yirmi saniye sonra gelirim Ahmetto, ağlayacağım biraz.
Aa sen canlanabiliyorsun yirmi saniye sonra.
Evet dur bakalım deneyeceğim, gidiyorum şimdi, bay bay.
Nereye gidiyor?
Ahmetto beni kurtar. Bak lütfen burada kaldım ya, yardım edin.
Aa gece oldu. Dur geliyorum.
Hayır gelme gece bak ama kaldırmak için bir şeylere ihtiyacım var. Bir dakika şöyle yapayım.
Ne var?
Bak burada aslında var o ya, kaldırmak için biliyor musun yanımda hemen ama adam koruyor onu. Bak şu şeydeyim, M'ye bas bak görürsün beni, görüyor musun? Sol alttayım haritanın.
Evet. Şu evet evet geleceğim oraya tamam.
O benim. Bak orada tam benim önümde bir tane kötü adam var. O kötü adamın orada kitler var beni yerden kaldırmak için. Yazıyorum bak, yardım edin bana lütfen.
Geleceğim geleceğim hiç merak etme sen.
<laughs> Lütfen Ahmet o, lütfen.
Hatta çok iyi bir el freniyle geleceğim. Oo bu arkadaşlar ama gece oldu nasıl kurtarayım?
Hadi Ahmet o kurtar beni artık.
Bekleyeceğim biraz.
Doğru söylüyorsun Ahmet hocam. <laughs> Zaman da geçmiyor. elli saniye var daha bitmesine ya.
Ya burada odun da lazım. elli saniyem var.
Gece o kadar şey mi sürüyor? Uzun mu sürüyor?
Maalesef Ahmetto gittikçe daha da uzuyor geceler biliyor musun?
Oo, o zaman ne yapacağız ya? Bu neymiş?
Ahmet ben bu arada onların base'lerindeyim, haberin olsun.
Tavşan ayağı.
Adamların base'ine sızdım burada. Kurtlar murtlar sandıklar var. Bu sandıkları alabilirsek çok güzel olur biliyor musun?
Hepsini alacağız. Hiç merak etme Roblox'tan. Bu iş bende.
Sen beni kaldır da alırız.
Geliyorum sana. Hadi geleyim o zaman.
Çok güzel olur.
Anam! Anam geliyor arkadaşlar. Geyik geliyor.
Dikkat et ölme.
Oğlum git lan. Aa şeyimi bozdu. Lan koşuyor.
Ahmetto gidiyor Nasıl koşuyor beygir?
Neler oluyor arkadaşlar? Kaç lan buradan. Git lan buradan. Git lan.
Aha Ahmetto sabah oluyor. Koş Ahmetto yanıma.
Aha. yirmi gün hayatta kalı kazandım. Oley.
Ben de kazandım onu.
Geliyorum.
Nasıl kazanıyorum ben? Ben kalmadım ki yirmi gün. <laughs>
Bende kalmadı. Aha burada saç var. Onu da alayım bir yandan. Tamam arkadaşlar şimdi yavaş yavaş Roblox'tana doğru gidiyoruz.
Hadi gel. Hmm, yerde ölü kaldım. Baksanıza arkadaşlar nasıl kötüyüm ya. Ahmetto beni kurtar. <laughs>
Geliyorum geliyorum geliyorum. Hiç merak etme sen.
İnşallah.
Arkadaşlar anca beraber kanca beraber dedik. Onun için şimdi Roblox'tanı...
Adamsın Ahmet o.
Aa bak sen buraya girdin öldün değil mi?
Evet. Evet. Dikkat et Ahmetto çok vuruyorlar. Aha öldürdün lan. Ahmetto bak arkada kitler var gördün mü? Aynen hemen yakınında. Ha ha al onları biri kaldır şimdi yerden.
Hani neredekiler? Ha bu.
Bak hemen orada. Aynen. Öyle değil Ahmetto ne yapıyorsun?
Nasıl yap-
Kafama attın. Aha <laughs> acıdı Ahmetto.
Nasıl yapacağım?
Ahmetto tıklayıp E'ye bas ona. Üstüne gittin çuvala. Ahmet ne yapıyor?
Ne oluyor lan?
Hayır üstüne tıklayıp E'ye F'ye falan bir şeye bas.
Hani
Aynen. Ondan sonra dörde beşe falan gelir o. Bas ona. Kullan üstümde.
aa tamam şimdi anladım.
Hadi adamım. Oley. Adamsın Ahmetto. Ben şimdi hemen bunları alayım. Oh bandajları kullanayım.
Aa ben gittim hepsini yedim yine yanlışlıkla. Ya ben bu tuşları niye unutup duruyorum ya?
O. Ahmetto dikkat et. Ahmetto dur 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 sana bir şey açacağım bak dur. Aha Ahmetto kaç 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 kafamıza yıldırım geldi.
Ne oluyor lan?
Koş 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 koş.
<gasps> Ölüyorum.
Ölme koş koş. Canın da çok az. Koş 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 hemen. Koş ateşe. Çabuk çabuk çabuk.
Lan canıma bak. Şok oldum bir an.
Aha. Ben de çok şok oldum biliyor musun?
Şunları da yiyelim arkadaşlar giderken.
Evet ye ye gel yoksa öleceksin. Kurta gitme hayır. Oğlum çok az canı. Kaç kaç kaç. Koş hemen koş.
Aa, kaçın.
Yürü yürü yürü. Oynama yürü koş. Kurt geliyor arkamızdan. Yürü yürü çabuk çabuk.
Kurt geliyor, kurt geliyor. Koş. Allah burada da geliyor.
Ben vurdum ona iki tane. Koş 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 hemen koş.
Ahmetto, Ahmetto kaçar.
Ahmetto kaçıyor. Nasıl kaçıyor Ahmetto vallahi fena kaçıyor ha. Oh oh be Ahmetto çok teşekkür ederim beni kurtardığı için bu arada heyecandan söyleyemedim.
Oh ne demek ya. Vallahi ben de çok heyecanlandım ya.
Oh oh bak Allah'tan buraya paratoner koymuşum.
Aha bak bir sürü cıvatamız oldu yine.
Paratonere çekti yıldırımı. Vallahi ölüyorduk Ahmetto.
Oley.
Canını sen yükseltmeye bak şimdi.
Evet evet.
Benim enerjim bitiyor. Ben bize birazcık mama getireceğim şimdi Ahmetto'cum. Biraz tavşan keseyim.
Tavşan kes. Ben de ağaç keseyim o zaman o sırada.
Olur Ahmetto'cum.
Benim baltam iyi balta çünkü.
Ben...
Hemen kesiyor.
Arkadaşlar ben bu arada erikleri yiyeceğim. Ahmetto bir an önce ölsün, şu an duymuyor bizi. Biz hemen şey yapalım, birinci olalım oyunda. O Ahmetto ölsün, belki kaldırmayı düşünürüz onu. <clears throat> Ahmetto geldim geldim. Hemen bize yemek getirin birkaç tane.
Neredesin?
Ne bu ateşin oradayım Ahmetto'cum.
Neredesin? Tamam. Ben şimdi bu odunları buraya atacağım şimdi.
Aa Ahmetto benim yemekleri koyduğum yemekleri herkes yedi ya. Canı fulken yedi bunlar ya.
Ya niye ya?
Ya çok hain bunlar Ahmetto ya.
Ama bir dakika bu adam gelmedi değil mi yine ya? Tüh. Bizim bir tane çocuk mu kayıp? Kara İnciba.
Evet Ahmetto onu da bulursak bize beş bin Robux verecek biliyor musun?
Hadi canım. O zaman hemen bulmamız lazım.
Evet. Evet. Ama gece bakman lazım ona Ahmetto. Bir de geceyi görünce el freni açmaman lazım. Öyle çok rahat bulabilirsin.
E gece oldu bir anda. Aa!
El freni açma Ahmetto. beş bin Robux istiyorsan açma. beş bin Robux verecek sana.
Kaç kaç.
Kaçma, hayır sana diyorum ya.
Aa vurdu.
beş bin Robux istemiyor mu? Ona mızrakla saldıracağız.
İstiyor.
Bak.
Tamam, mızrakla saldıralım o zaman.
Saldır ona Ahmet. Dibine gir, vur mızrakla. Bak ben vurmuyorum, sen al diye.
Vurayım mı?
Vur vur.
Vuruyorum o zaman.
Vur vur.
Ah ah lan yalan söylemişsin.
Ahmet ah. <laughs> Ahmet de kandırdı seni. <laughs> Aha ben çocuğu buldum Ahmet de bu arada. Ufak bir şaka yaptım.
Ya niye yalan söylüyorsun ya?
Ya, Ahmet de birazcık olur öyle şeyler ya. Bak selektör yapıyorum ona Ahmet de.
Arkadaşlar aa geyik oldu gerçekten.
<laughs> Harbiden geyikmiş Ahmet de o ya.
Arkadaşlar şimdi ben bu Roblox'tan bizi kandırdı.
Ahmet de arkandan geliyor. Ahmet de arkanda.
Onun için bir daha ya, güvenmiyorum sana, inanmıyorum ki.
Vallahi arka... iyi bıraktım Ahmet de öldürsün seni o zaman. Vallahi ben seni kurtaracaktım.
Ya, inanmıyorum. Aa geliyor arkadaşlar.
Bak durduruyorum onu.
Allah geliyor, kurtlar geliyor.
Ya rahat ol Ahmet de bak. Lan kurt saldırdı arkadan. Kaç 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 kaç. Kaç kaç Roblox'tan.
Kaç kaç.
Kaç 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 hemen hemen kaçalım.
<gasps> Bataryası da bitiyor elimdekinin. Anam ayı var burada. Allah'ım.
Ahmet o selektör yap. Ahmet o selektör yaparsan daha uygun gidiyor. Ben selektör yapıyorum bak. Aç kapı aç kapı.
Arkadaşlar neler geldi başımıza. Bu neymiş ya?
Ya değil mi? Niye böyle oluyor?
Oha, güçlü balta buldum.
Oha güçlü mü buldun? Nasıl buldun onu?
Kömür buldum.
Oha Ahmet o.
Neler buldum ya yine.
Vallahi nasıl yapıyorsun onları ya?
Güçlü balta. Arkadaşlar bu çok vurdu. Ah, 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 ölüyorum.
Neredesin lan Ahmet o?
Arkadaşlar. Ha çıktı gitti. Yemin ediyorum ölüyorum.
Allah'ta sabah oldu. Vallahi ölüyordun Ahmet o.
Yemin ne, ne ölüyordum? Ölüyorum, ölüyorum arkadaşlar.
Ahmet o ne yapacağız biz? doksan dokuz güne kadar oynayacağız herhalde ya.
Vallahi biz ne kadar iyi geldik ya Roblox'tan.
Ve ikimiz çok güzel oluyoruz değil mi Ahmet o? Çok güzel oynuyoruz.
Evet, ikimiz çok iyi oyuncuyuz. Arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer bu ikili bir daha oynasın diyorsanız yorumlara hemen yazın.
Arkadaşlar bir de hemen şu an beş milyon abone gelirse üç yüz milyon Robux çekilişi yapacakmış Ahmet de öyle söyledi bana.
Arkadaşlar beni kandırdığı gibi sizleri de kandırıyor. Ama beş bin abonede beş yüz Robux çekilişi yap.
<laughs> Oha gerçekten mi? Bana da vereceğim mi Ahmet hocam?
Evet, sana vermeyeceğim. Sen artık benim...
Aa, hayır sen o zaman ben hemen öleyim de sen tek başına oyna bu oyunu ha. Sen e, ya ya.
Ya, yani bak şimdi gör, öyle şeyler yaparsan ben üzülürüm burada. Çünkü sen bana oyunu çok güzel öğretiyorsun.
Ay, teşekkür ederim Ahmet hocam ama ama ben de istiyorum Robux çekilişine katılmak.
Ar- tamam, seni de katılttıracağım. Arkadaşlar şimdi biz birazcık keşfe çıkalım bence.
Ben keşifteyim Ahmet o zaten. Aa, ama Ahmet o gel bakalım yanıma.
Ben de keşifteyim. Aa kapı var burada.
Böyle iyi baltayla vur bakalım şunlara. Belki açılır. Burada bak adamlar var, onları keseceğiz. Sonra güzel bir şeyler yapacağız gibi.
Yanıma yıldırım düştü.
Benim de kafama düştü daha tabii, biliyor musun?
Aa benim ben de yanındaydım.
Oha.
Aa bu ne? Kamp bulduk.
Ne buldun Ahmet de anlamadım.
Kamp buldum, kamp.
Ne kampı lan?
Arkadaşlar bir sürü şey bulduk yine burada. Bakın eski radyo.
Aa, arkadaşlar bu arada siz bu oyunda kaç levele kadar geldiniz?
Ha,
Ahmet To'nun kanalına söyleyin, yazın bakalım.
evet. Aa öldüreceğim. Aa!
Ahmet To nasıl ölüyorsun ya?
Ya nasıl? Ya bak ben canımı soldaki sandım arkadaşlar.
Neredesin?
O açlığımda unuttum.
Ya Ahmet hemen geliyor sana doğru bebeğim. Bek.
Ya Robux, Robux vermek istemiyorum ya.
Ya.
Ben bence bir bence biz çok iyi geldik Roblox'tan. Bundan sonraki süreçte tekrar bunu oynar gerçekten de doksan dokuz güne çıkarız ya.
Evet Ahmet To. O zaman ben seni kaldırmayayım Ahmet To. Baksana nasıl ölmüşsün. Aa lan vurma bana. Gel buraya gel. Ahmet To'yu sen mi öldürdün ha? Gel bakalım buraya. Ha? Nasıl öldürürsün Ahmet To'muzu?
Aha intikamımı aldım Roblox'tan.
Aldım valla. Kurtlara da vuruyorum. Hayır ben de öleceğim. Ah ölmedim. Hayır yanlışlıkla E'ye bastım. Bifteği alacak ya. Ben de öldüm Ahmet
Arkadaşlar olamaz ya.
Oha sen... Oha.
Aha yeniden canlandırdı.
Ahmetto nasıl öldün?
Helal olsun be. Helal olsun be adama.
Oha beni de. Vallahi helal olsun Ahmetto. Adam iyi bir adammış Ahmetto'cum. Şimdi o zaman bizim önce bu adamı öldürtmemiz lazım Ahmetto, biliyorsun değil mi? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Aha gece saldırıya uğra- uğrayacakmışım.
Oley be. Ay şey yani. Oha çok kötü ya.
<laughs> Aha.
Hop elması aldım. Vallahi Ahmetto kaparım böyle.
Ben aldım.
Ben aldım Ahmetto. Oha bana da geliyor lan.
Ben de aldım.
Oha nasıl oluyor bu? Ahmetto. Aa, hacker mi? Aa, ne oluyor lan? Aha hadi hadi çabuk saldırıya koş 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 koş.
Ya,
Koş hemen base'imize. Ateşimize.
gizemli bir grup.
Koş ateşimize. Ahmetto ya koş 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 ateşimize.
Ya ar- arkadaşlar bu arada ben bir şey merak ediyorum. Biz kendimiz ok veya yapabiliyorsak bunu bana öğretin lütfen.
Ahmetto çok seviyorum böyle şeyler yapmayı be.
Ya evet ben çok severim.
Aha Ahmetto ateşimizi söndürüyorlar lan.
Ana ne demek söndürüyorlar?
Vallahi söndürüyorlar. Vallahi girdiler. Allah yıkıyorlar her yeri. Koş koş. Oha kaç kişi var burada? Ahmetto ben bunları tek başıma gireyim mi? Hadi bismillah.
Gir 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 gir.
Biz biz Allah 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 Allah.
Aa mecburuz ki.
Oh kurt da vuruyor arkadan.
Arkadaşlar kaça kaça vuruyor.
Ahmet de ölme. Aa ben de öldüm. Bizim adamımız da ölecek ya.
Ah be.
Tüh. Tüh ya. Neyse Ahmet de yapacak bir şey yok. Bizim adamımız da öldü.
Arkadaşlar Roblox'tan kanalına ve Ahmetto Roblox kanalına abone olmayı sakın unutmayın.
Videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup videolara abi en iyi videoyu sen çekiyor demeyi yazmayı unutmayın lütfen.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz. Bye.